Allah belasını versin Büyük Orta Doğu'nun. Tuvalet mi canım bu? Küçük 1000, büyük 2000.
خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننسى شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننسى شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم.
Neymiş? Herkesin bir kaseti varmış. Yahu madem var, açıklayın kimin var kimin yok. İnsan zan altında kalıyor canım. Çakir'le ortağı o yakışıklının hiç mi merhameti yok?
Ulan başına bir şey gelmiş olmasın bu iplikçinin? Yoksa hayatta bu kadar parayı ortada bırakıp gitmez. Ne yapalım? Biz de parayı alır gideriz.
Çakir, sen misin kuzum?
نتعلم دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، ليه فات مات ولو من ذكرياتي، ننسى شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم. تبقى هكا ديما راسي عطية قيمة، فرحانة وكنغني ما تخطاني تسيمة، علاش نعصب راسي نعطي أنا إحساسي، اللي ما يفهمني خليني وحدي نقاسي.
Neredesin lan sen?
Ben ne bileyim gelen dost mudur düşman mıdır? Bir gümbürtü duydum, deniz ikiye bölündü sandım.
Deniz ikiye bölündü. Sen de o denizin arasında kalacaksın Firavun.
Tövbe de, ben fakir fukara babasıyım. 1500 burslu öğrencim var.
Nerede? İsrail'de mi?
Dünyanın her tarafında canım. Hem İsrail'de okutacak fakiri nereden bulacaksın? <laughs>
Bırak bu fakir fukara edebiyatını iplikçi.
Yolun sonuna geldin.
Yani şimdi siz beni öldüreceksiniz de elinize ne geçecek he?
Öldürmezsek elimize ne geçecek?
Ne istiyorsanız kuzum.
Hı? Böyle konuş, ömrün uzasın.
Amin. Ihlamur içersiniz. Gerçi içeride hazırlayacak adam da kalmadı ya. Aman canım sağlık olsun. Ben kendi ellerimle hazırla.
İplikçi. Uzun laf edip ömrünü kısaltma.
Sehemi kim kurdu?
Öf, ömrümü çürüttü bu sehem. Allah narin canımı alsa da kurtulsam. Ben nereden bileyim canım kim kurdu?
Ulan başını bilmediğin işe para vermezsin sen.
Verdim. Vermez olaydım.